Okul zamanında hep böyle olur zaten. Bir izdiham olur, bir kargaşa olur. Pahalıydı, ucuzdu, ucuz mağazalar, pahalı mağazalar olur, marka mağazalar olur. Ama her şeye rağmen aradığımız her şeyi bulabiliyoruz. Çok memnunuz. Alıyoruz. Ucuz, pahalı alacağız. Bir defa alınır zaten. Her hafta bu masraf çıkmaz. Okullar yeni açılmış. Her sınıfın, her okulun kendine göre bir programı var, müfredatı var. Ona uyuyoruz ve aradığımızda buluyoruz. Şu anda bir sıkıntı yok. Alıyoruz elhamdülillah. Çok şükür.
Evet. Siz
Halimize binlerce şükür efendim.
torununuza mı çocuğunuza mı?
Torunlara, 6 torun var.
Hı hı, torunlara aldınız.
4 okula gidiyor, hepsini aldık, daha da almaya devam ediyoruz.
Evet.
İyi, fiyatlar çok anormal değil şükür yani.
Evet.
Umduğumuz gibi değil.
Bir kişiye ortalama ne kadar?
Sadece servis ücretleri çok pahalandı.
Hı hı.
Ona bir çare bekliyoruz inşallah.
Benim ne çocuk var ne bir şey var, bir şey de almıyorum şimdi.
Evet.
Ama hayat çok pahalı, zor alınır yani.
Yaş 3, 4, 5 yaşında. Gittik, 5 yaşını geçmesi lazım dediler. Peki dedik biz de. Özele gittik. Özel 10 bin lira, 15 bin liradan aşağı değil. Konya'da da böyle, İstanbul'da duyuyorum, Ankara'da duyuyorum. Belediyeler, devletimiz bazı kreşler açıyor. Vatandaşa hizmet olsun diye. Bizde Konya'da öyle bir şey yok. Neden bilmiyorum. Konya'da zaten hiçbir şey yok. Benim torunlarım şeyimde bu. İki torunum var. 10'ar binden 20 bin versem, kızım çalışıyor ama yine de yetişmez.
Yetişmiyor.
Yetişmez kuzum. Yani İstanbul'da, Ankara'da benim duyduğum kadarıyla İzmir'de böyle çocuklar için kreşler açılıyor, bilmem neler açılıyor. Buna böyle Konya'mızda da açılsa bu çocuklara çok iyi bir hizmet olur.
Evet.
Ailelere, çalışanlara çok güzel bir hizmet olur kuzum.
Evet.
Diyeceğim benim bu.
Evet.
Ama şeyim yok. Okula giden bir çocuğum olmadığı için öbürlerini cevap veremeyeceğim. Geçmiş yıllarda oldu. Çok iyi bir... Şimdi bu sene çok pahalı. Veliler özel okula vermek istiyorlar. Özel okulların kapısından girilmez.
Allah çok pahalı oluyor. 500, 600.
Mesela neler alıyorsun? Örneğin.
Elbisedir, o okul formasıdır, pantoludur, ondan sonra ayakkabısıdır.
Hı hı. Evet.
Onları bunları alıyorum. Kalem, kitap.
Hepsinin evet hepsinin toplamı ne kadar mal oluyor? Ayakkabı, pantolon.
Toplam şöyle 1 milyar falan gidiyor ya.
Yok yok, nerede alacaksın ya, nerede alacaksın? Biz bir emekli adam. Çocuk da çalışıyor, o da yitiremiyor.
Evet. Evet.
Vallahi bu gidişte pek iyi değil şu durumda.
Evet.
Yani işimiz bitik. Ha, bu hükümet böyle giderse sonumuzda olacak. Aldığımız para 15-16 milyar maaş. Allah'tan ev kira değil. Kira olsa ne olacak? Nasıl geçineceğiz? Hırsızlık yapacağız.
Aynen.
Ama götüren götürüyor. Bize gelince yok. Emekliye geldi mi para yok. Diğerlerine var.